Derinkuyu Cumhuriyet Camii, Nevşehir'in Derinkuyu ilçesinde yer almaktadır. Baş Melekler ya da eski kilise olarak bilinen yapının günümüzdeki ismi Cumhuriyet Camii'dir. Osmanlı Padişahı Abdülmecit döneminde Islahat Fermanı uyarınca bölgede yaşayan Rumlar için 1860 yılında kilise olarak inşa edilmiştir. Nüfus mübadelesinden sonra kilise cemaati olmadığı için 1924'te ibadete kapatılmıştır. 1949 yılında Derinkuyulu Tahsin Ertaş tarafından satın alınarak Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağışlanıp Cumhuriyet Camii ismiyle camiye dönüştürülmüştür. Cami girişindeki Türkçe kitabede kiliseyi camiye tahvil Zülcelal, kabul et duamızı eyleme melal, Ayasofya'nın Fatihi Sultan Mehmet'se bunların Fatihi Mustafa Kemal yazmaktadır. Kilisenin Rumca kitabesinde ise İsa yılı 1859, çok büyük başmelekler Mihail ve Gabriel'in bu kutsal ve çok güzel kilisesi İmparator Sultan Abdülmecid Han zamanında aynı köyde Malakopya'da oturan Hristiyanların bağışlarıyla yapıldı. Haldiyalı baş mimar Papazoğlu Kiryako Efendi gözetiminde ve Aziz İkonion Neofutos Efendi tarafından temellerinden itibaren tamir edildi. Allah'a şükür, amin. Sene 1860, 8 Kasım yazıyor.
Derinkuyu Cumhuriyet Camii ve hemen yakınında bulunan Aziz Theodoros Trion Kilisesi, Üzümlü Kilise, tüm ihtişamıyla siz değerli ziyaretçilerini bekliyor. Değerli dostlarım, videomuzu beğenmeyi ve Fraktin TV'yi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.